Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kış geldi ve doğalgaz faturaları artık yüksek şekilde ödenmeye başlayacak. Peki doğalgaz faturalarını düşük ödemek için ne yapmamız gerekiyor? Petek vanaları hakkında bilgi vereceğim bugün size. Petek vanaları gördüğünüz gibi sıfıra aldığımızda kapalı. 1, 2, 3, 4 ve 5 kademe olarak bunun ayarını yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi arkadaşlar değişik dereceler. Mesela 10 derece, 20 derece, 30 derece şeklinde düşünün. Yalnız bunu 5'e aldığınız zaman bu petek hiçbir şekilde durmayacaktır arkadaşlar. Çünkü evin sıcaklığı hiçbir zaman bu şekilde 40 derecelere, 50 derecelere falan çıkamayacağı için peteğiniz devamlı çalışacaktır. Veya genelde çocuk odalarında oluyor arkadaşlar. Çocuklar peteği direkt 5'e alıyorlar. Diğer odalarda vananız 3'te ise, örnek veriyorum, çocuk odasında 5'e geldiği zaman ne oluyor? 3'teki vana sıcaklık belli bir dereceye geldiğinde duruyor. Ve o saatten sonra 5 olan vana, yani bu petek evin komplesini ısıtmaya çalışıyor ve hiçbir şekilde durmuyor. Bu da faturanızın yüksek gelmesini sağlıyor. Bunun için benim size tavsiyem, oda sıcaklığı 3,5 çok ideal bir değerdir. 3,5'a bunu sabitlediğiniz zaman çocuklar bunu 5'e alamayacaktır. 3,5'a geldiğinde duracaktır. Peki bu sabitlemeyi nasıl yapacağız? Şimdi bununla ilgili size bir video hazırladım. Buna geçiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlar öncelikle 5'e alıyoruz. Çünkü 5'e aldığımızda vananın alt kısmı rahatlayacaktır. Rahat bir şekilde açabilirsiniz. Böyle bir papağan pense yardımıyla bunu açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi vanamızı çıkartmış olduk. Şimdi ayar kısmına geçeceğiz. Çizgiyi çeviriyoruz önce. Gördüğünüz gibi 0 ve çevirdiğimizde 5'e geliyor. Arkadaşlar apartmanlarda oturuyorsanız bunu 0'a alamazsınız. Yasal zorunluluktur. Bunun 2'de kalması gerekiyor. Bu bilgiyi kesinlikle unutmayın. Çünkü komşunuz falan şikayet ettiği zaman ceza yiyebilirsiniz. Biz ne yapacaktık? 5'e değil de 3.5'a getireceğiz. Diğerinde 2'ye ayarlayacağız biz. Eğer müstakil evdeyseniz 0'a da ayarlayabilirsiniz. Şurada gördüğünüz kapağı öncelikle çıkartıyoruz. Kapağı çıkarttığımız zaman bakın şöyle. Şurada kırmızı ve arka tarafında beyaz olmak üzere iki tane dişlimiz var. Bakın çevirdiğim zaman şuraya geliyor ve daha çeviremiyorsunuz. Diğer tarafa da çevirdiğimiz zaman Evet, oradan da ileriye gitmiyor. Bu iki dişli yardımıyla şimdi biz bunu 2'den 3,5'a şeklinde ayarlayacağız. Şöyle tornavidayı taktığımız zaman bunları çıkartabilirsiniz. Evet. İki tane dişli. Burada da kapak var. Kapağı markadan dolayı ters koyuyorum. Evet arkadaşlar, çizgiyi alalım. Kırmızı çizgimizi. Biz apartmanlar için ayarlıyoruz. Müstakil evdeyseniz dediğim gibi sıfıra da alabilirsiniz. 2'den aşağı düşmeyecek şekilde ayarlayacağım. Şimdi 2'yi ne tarafa doğru çeviriyorum? Şu şekilde. Yani bu tarafa doğru gelmemesi gerekiyor. Beyazı alıyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Evet, diğer dişli de üstüne geleceği için tam olarak oturması gerekiyor. Evet. Bakın. Çeviriyorum. 2'den aşağı gitmiyor çünkü ne yapıyor? Gelip o dişliye takılıyor. Evet, buraya ayarladık. Siz dediğim gibi müstakil evdeyseniz sıfır alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi 3,5'tan da yukarı olmayacak demiştik. Şöyle yukarıya doğru çevirdiğimizde onun yerinde ayarlamış olacağız. Bakın ne tarafa doğru gidiyorsa o tarafa takacaksınız. Evet, şimdi ne demiştik? 3,5'tan yukarıda çıkmasını istemiyoruz. Bunu şöyle, evet, yerine ayarlayıp takıyoruz. Bunu da güzel bir şekilde oturtturursak bakın ikisini de ayarladık. Bakın 3,5'tan yukarı ne yapıyor? Gitmiyor. Ve 2'den aşağı inmiyor. Siz sıfıra da ayarlayabilirsiniz müstakil evde oturuyorsanız. Biz apartman olduğu için komşuların da hakkına girmemek için 2'den aşağı indirmiyoruz. 3,5'tan da yukarı biraz belki fazla oldu ama onu tam olarak milimetrik olarak da ayarlayabilirsiniz. Bunu taktıktan sonra Kapağını kapatıyoruz. Evet. Bakın 5'e artık gelmiyor. 2'den de aşağı inmiyor arkadaşlar. Şimdi bunun montajını yaparak işlemimizi tamamlıyoruz. Sökme işlemini nasıl yaptıysak arkadaşlar, yerine montaj işlemini de aynı şekilde yapacağız. Çizgi size doğru bakması gerekiyor. Ve ondan sonra sıkıyoruz. Boşluğunu aldıktan sonra arkadaşlar 3.5'a ayarlamıştık ya. 3.5'a doğru alalım. Daha rahat montajını yapmak için. Daha sonra papağan pense yardımıyla çok fazla da sıkmadan arkadaşlar. Ne sıkacaksınız ne de çok gevşek olacak. Gördüğünüz gibi 3.5'ta 2'de. Bunu artık çocuk 5'e kesinlikle çeviremeyecek. Derecemiz burada kalacak. Ve evin hepsi 3.5'ta olduğu zaman da peteklerin hepsi standart çalışacaktır. Hepsi aynı anda çalışıp aynı anda duracaktır arkadaşlar. Diğerleri dediğim gibi bir tanesi bile 5'te olsa diğer petekler durduğunda 5'te olan petek çalışmaya devam edecek ve faturanızı yükseltecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Evinizin ustası olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı lütfen unutmayalım. Kalın sağlıcakla.